Şöyle yemeğimi karıştırıyorum. Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Hem işe gideceğim için pilav yapıyorum. Şöyle bulgur pilavı. Sallandırma oğlum. Şöyle bulgur pilavımızı yapıyoruz. Buna ben bir su ekleyeyim. <clears throat> Daha kahvaltı yapmadan size günaydın diyeyim dedim. Bir de erkenden yapayım arkadaşlar. Şöyle ölçü falan kullanmıyorum. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Şöyle iki tabak. Şöyle şunla 1,5 tabak. Şöyle bir tabak bulgur. Bir de yarım döktüm arkadaşlar. İşe biraz geç gideceğim ama şimdi erkenden yapayım dedim. Kenarını sileyim. Ağzını kapatacağım. Kapatayım. Tekrar merhaba diyeyim arkadaşlar. Pilavımı koydum. Şöyle kabaklarımı. Bunları da hazırlayacağım. Kettle'ıma suyumu dolduruyorum. Kettle'a suyu doldurdum arkadaşlar. Yemeğimi de hazırlayayım sabahtan. Daha sabahın 7'si. Ben biraz daha geç gideceğim. Onun için yemeklerimi koyup kahvaltımı yapıp çıkacağım. Allah izin verir de kısmet ederse inşallah. Kettle'ın sesinden anlaşılmıyor diye konuşmadım da. Vallahi yağlar fırlay fırlay gidiyor arkadaşlar. Koyayım ocağıma.
O kavruluyor. Bana da patateslerimi şöyle yere koydum ama yer temiz. Onun için pek önemli değil arkadaşlar. Temiz olduğu için şey yapmadım yani. Şöyle kabaklarımı da doğrayacağım. Kabak yetmez diye iki tane de pate koydum. Çocuklar pate de yiyebilir, seçebilirler. Hepsini de yesinler. Şöyle pilavımızı pişirdik arkadaşlar. Hatta bir de karıştırdım. Yemeğimiz de pişiyor şurada. Soğanlarımız kavruluyor. Ben az sonra malzemelerini de dökeceğim. İçine tereyağı da koydum. Bak sonradan eklediğim misler gibi oldu arkadaşlarım. Tekrar pilav pişirdim çocuklar için. Böyle koyacağım. Şöyle yemeğim de burada kavruluyor. İçine soğan koydum. Domates salçası. Yani yazın domates yapmıştım. Yani kışlık için onları koydum. Konserve. Şöyle patateslerim. İşte pate var. Altta kabağım var. Bunları da ekleyeceğim.
Ve böyle bir miktar yavaş yavaş kaynayacak. <clears throat> Şöyle bir miktar yavaş yavaş kaynayacak arkadaşlar. Sesim çıkmıyor. Şu kenarının çımkışlarını da sileyim. Şimdi kendime kahvaltı hazırladım. Yemeğimi karıştırdım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım. Şöyle bayram için yayla evimize geldik. Şöyle akşamüstü ama siyah görünüyor tabii ki. Şöyle ben bir kat düzelteceğim arkadaşlar. Şöyle şunları sereceğim. Serdiğimde de tekrar gösteririm. Daha önce de yayla evine gelmiş, temizlemiştik. Şöyle bulgurlarımız, buğdaylarımız yani. Şöyle tüplü sacımız, mutfağımız arkadaşlar şöyle düzenle koymuştum daha önceden. Bir kat makineyle de alacağım. Şöyle çok da tozlanmamış, kapalı olduğu için daha sizinle beraber girdim eve. İşte böyle. Böyle yeşillikleri de göstereyim. Bakın. Yeşillikler de o zamanlar arkadaşlar daha yeni dikilmişti. Ne kadar oldu, hangi bir ay daha fazla olmuştur. Soğanlar böyle kocaman olmuş. Şirin şirin. Dolabımı çalıştırdım. Şöyle difrizimi de çalıştıracağım. Yarın kurban kestiğimizde arkadaşlar. İşte böyle. Yolculuğumuz da nasıl geçti? Hemen işten geldim. Eve bir banyo falan yaptım. Arkadaşlar ondan sonra hazırlandım. Bak şöyle. Şuralar şöyle hep düzenleyeceğim. Bir çabuk sereceğim arkadaşlarım. Ondan sonra da ceyran da kesildi bu arada. Ondan sonra da ne yapacağım? Bak çiçekler her yer açmış. Kirazlarımız büyümüş olmuş arkadaşlar. Kısmet olmadı yemek bu sene. Cevizlerimiz de kocaman kocaman olmuş. Ben dışarı çıkayım, orada size gösteririm. İşte yolculuğumuz minibüsle geldik. 6'da bindik. Bu hindi şu anda saat kaç bilmiyorum. 8, 10, 7.30 falandır. Gün batmadı.
5.30'da bindik. Saati de şu anda bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakmadım çünkü telefonda da şu anda bakamam. İşte böyle. Evimiz böyle. Sobamız yıkılmış. Her yer isi olmuş. Ben bu evi tekrar temizleyeceğim. Onun için sabah gelecektik. Bugün akşamdan geldim arkadaşlar. Şu anda bak soba yıkılmış. Camları açtım. Ev sımsıcak. Şöyle isler var yerde. Göstereceğim size sobanın çıktığında. İnşallah çıkanı da gösteririm. Sevgili takipçilerim işte böyle. Şimdi bunları ben bir temizleyeyim. Ondan sonra da size temiz halini gösteririm. Ondan sonra da ben sobayı çıkarayım. Bu laylonu falan alayım. İyi ki laylon sermişim arkadaşlar. Yoksa bu is yere dökülürdü. Her yeri hiç çıkmazdı. Çok da zor olurdu. İnşallah bayramımız güzel olur arkadaşlarım. İşte babam da öleli 12 gün oluyor. Bugün yarın 12 gün olacak. Bizi 12 gün bekleyemedi. Kısmet ona da 12 günden önce bu yıl bayramı da göremedi. Ne yapalım? Kaderimizde ne varsa onu çekeceğiz. İşte böyle. Bunları temizledikten sonra videoda başka, yani o zaman görüşürüz. Şöyle arkadaşlar akşam hani gelmiştik ya yayla evimize, işte böyle serdim. Şu anda sabah çekiyorum. Şöyle benim oğlan yattık küçük. Bak düzelttim şöyle. Ay yıldızlı bayrağımız. Şöyle. İşte böyle düzelttim arkadaşlar. Şimdi bayramı hazırladık. Şöyle şura güneş, sabah güneşi vuruyor. Allah izin verir de kısmet ederse kurbanımızı da kesip şöyle her yeri düzelttim. Bak difrizimi açtım. Difriz şu anda boş, hava alsın diye öbür dolabı çalıştırdım. Size çekeceğim düzeltince demiştim. Şöyle düzeltince çektim arkadaşlar. Şöyle yatak oda.
Şöyle dolaplarımı, yataklarımı arkadaşlar böyle kirli bıraktığımızda bizim evler <clears throat> nemli oluyor. Nemli olduğunda şöyle göstereyim. Sonra yataklarımız da küflenmiş. Ben onları bir tur makineye attım. Biraz odun vardı dışarıda, onları çektim. Şöyle bir kat yatağımızı kaldırdık. Yatağı kaldırdık işte. Annemi aradım biraz. Bayramını kutladım. İnşallah varabilirsek varız. Biraz hüzünlü. Allah izin verirse inşallah gideriz. Çünkü benim iznim de fazla yok olduğu için. Şöyle şuraya billedim köşeye. Bu odayı şöyle serdim. Misafir gelirse yatak odası olarak kullanacağım eşyaları da şöyle kenara dizdim. Ne yapayım? Gelen olursa böyle olacak. Şöyle siyah ama eskilerden vitrinimi göstereyim arkadaşlar. Aslında çok güzel ama şöyle içeri karanlık olduğunu böyle görünüyor. Eskilerden. İşte böyle kurbanımızı kesip hazırlayıp sonra da yarın ikinci bayram gün ben hemen ikinci bayram günü işe başlayacağım arkadaşlar. Onun için de olduğu kadar olacak her şey. Şöyle her yeri düzelttim. Kullandığımızı kullanıp tertemiz bak. Şöyle. Ben de öpeceğim hadi. Şöyle her yeri düzelttim arkadaşlar. Kirazımız vardı arkadaşlar. Geldiydik, ne kiraz kalmış ne bir şey olmuş. Her şey olmuş. Bitmiş. Komşular da yememiş. Söylediydik ama yememişler. Kendileri toplayıp yeselerdi çok güzel olacaktı. Hayırlısı neyse olsun. Hayırlı bayramlar arkadaşlar. Her kişinin bayramı kutlu olsun. Şöyle kurbanımızı kestik. Etimi şöyle doğradım. Biraz kemik. Şunlar kemik. Şurası pirzolalık, şurası kemik, şurada kıyma, yağ, boyun duruyor. Şöyle poşetledim. Burada birazı doğranmış, biraz doğranmamış halde arkadaşlar. İnşallah herkesin kurbanını Allah kabul etsin. İçinde bizimkinde ya.
İyi bakayım birader. İyi bakayım derim ya. He. Ay sen de bayram mübarek olsun.
Haydi bayramın kutlu olsun.
Selam söyle çocuklara. Hadi.